Buram buram tarih, coğrafya, kültür, sanat ve güzellik kokan bir diyar. Ülkemizde ve dünyada bir zümrüt gibi duran, asırlardır medeniyetlere beşiklik eden, eskidikçe kalplerde yenilenen, daha da değerlenen, anlatılmaya dillerin, yazmaya kalemlerin yetmediği, ancak ve ancak görmeyle, yaşamayla birleşerek anlaşılabilen ve tadına varılabilen bir diyardır Hasankeyf. Antik dönemden Orta Çağ'ın muhteşem yapılarına kadar hepsini görmüş, kucak açmış, üzerinde taşıdığı medeniyetlerin sorumluluğunu taşımış, bugüne kadar ezilmeden, kırılmadan gelmiş, Mezopotamya'nın başlangıç noktasında Doğu ve Batı kavimlerinin de göz bebeği Hasankeyf, antik dönem dışında Bizans, Sasani, Emeviler, Abbasiler, Hamdaniler, Mervaniler, Artuklular, Eyyubiler ve Osmanlılara ev sahipliği yapmıştır. Farklı farklı medeniyetleri anlatan, onlar hakkında bize bilgi veren, tarihe damgasını vuran, olaylarıyla yaşlı ama bir o kadar da geçmişe canlı tanıklık eden Hasankeyf'teki eserler, zamanın acımasızlığına direniyor.
Batman iline otuz yedi kilometre uzaklıkta bulunan Hasankeyf'i farklı bir açıdan ele almaya çalışırsak, bu diyar Dicle'nin kıyısına yaslanmış bir medeniyet, Dicle'nin can göbeği, geniş kanyon, o çok güzel kaya yapısı, bütün o mağaralar, tarihi özellikleri ve sanatsal yapıları olan camiler, medreseler, yapılar bize bu alanın beşeri ve fiziki coğrafyasının yanında tarihsel özellikleri hakkında bilgi vermektedir. Bunlar eşsiz güzellikteki yapıtlardır ve görülmesi gereken güzelliklerdir.